Tebrik ediyoruz. Bir gemi daha alıyoruz senden yasaklım.
Senin aşkın üç beş lira. Etekleri
Ercan'cığım, vurulmak nasıl bir duygu canım benim? Hani ne hissediyorsun senin gemini vurdular dediğim zaman böyle ay Allah'ım yapmayın. Ha, neler yani, çok nasıl bir duygu?
dizüstü
kırk dört demiş Malatya'yı ima etti. Bakalım kırk dört numaralı gemi kimin gemisi? Ercan'ı üst üste vuran bir yarışmacı yasaklı arkadaşımızı Guinness Rekorlar kitabına dahil ediyoruz. Vallahi var ya yasaklı ablam, sen de vuracağın adamı biliyorsun yani. Adı üstünde kuş lan, bundan zarar gelmez, bunu vurayım. Evet Ercan'cığım, bu arada iki tane gemin geldi. Tehlike çanları çalmaya başladı. Ah sağlık olsun diyoruz, devam ediyoruz.
boyaları yüzüstü.
Zaten gelen vuruyor Ercan'a, giden vuruyor. Adam ne yapacağını şaşırdı vallahi. Feleği şaştı. Dışarıda korona, içeride siz.
Hani ben yetimim ya. Hani ben küçüğüm ya. Vurmayın.
Türlü duygular içinde.
Evet, devam edelim değerli dostlar. Sıradaki yarışmacımız benim sağ kolum Troll. Haydi bakalım Troll.
Lari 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 lari
elli dört numara. elli dört numara Sakarya'ya bakalım kimin gemisiymiş. Sakarya Mızrak. Sen çok güldün koçum. Aha senin bir gemin gitti bak, gördün mü? Evet, Mızrak'ın bir gemisini vurdu, tebrikler. Haydi bakalım Troll, bir gemi daha bul. Mızrak sen, Troll senin kankan falan değil miydi ya? Ödeştik Mızrak diyor. Bak gördün mü bak. Koynunda beslediğin adamı gör işte Mızrak. <laughs> yirmi altı. Tamam, yirmi altı numaralı e, gemiye bir bakalım. yirmi altı numaralı gemimiz ne yazık ki Troll. Çok artistlendim böyle. Al mızrak falan filan. Al sana karavana mızrak. Aldın mı? Aldın. Hadi bakalım. Alırsın alırsın. Devam ediyoruz. Evet, sıradaki yarışmacı e, ablamız Asalet ablacığım. Bak Profesör Doktor Asalet abla nasıl vuruyor, izleyin. elli numara dedi. Bakalım elli numaralı gemiye kimin gemisi değerli dostlar. elli numara Asalet abla, yapma o kadar da öldük ya. Maalesef karavana. Devam ediyoruz.
Söyleyecek söz
Küçük gölge.
Söylediler, inanmadım. Seni
Ot <laughs> fırlama diyor. Evet, otuz numara e, gemiye bir bakıyoruz. otuz numaralı gemimiz Ercan'ın üçüncü gemisini vurdun. Adamı vurana vurana. Abi vuruyorsanız bari adamı düzgün vurun yani. Adamın bir tane gemisi kaldı. Haydi bakalım gölgeciğim, bir gemi daha alayım senden.
Gözlerine şahit oldum.
dört yüz numaralı gemiye bakıyoruz arkadaşlar.
kırk numara. <laughs> kırk numara demiş. Bakalım kırk numaraya değerli arkadaşlar. kırk numaralı gemimiz kimin gemisiymiş? Yasaklı ablanın ikinci gemisini vurdun. Bravo. ikide iki yaptın. Tebrik ediyorum. Bu arada yasaklı ablam için tehlike çanları artık çalmaya başladı. Devam ediyoruz. Haydi bakalım değerli dostlar. Mızrakçım. otuz yedi. otuz yedi Karabük müydü? Kastamonu muydu? Hangisiydi? <clears throat> otuz yedi diyerek gölgenin üçüncü gemisini vurdun. Bravo.
Ne bağırıp duruyorsun lan? Süt oğlan!
Abi vallahi oyun oynuyoruz ya. Evet, devam ediyoruz değerli dostlar. Mızrak sendeyiz. Bir gemi daha alıyoruz senden sevgili Mızrak. yirmi sekiz numara dedi. Bakalım yirmi sekiz Giresun mızrağı ne getirecek? Fıstık mı, Antep bir şey mi? Aha sana yirmi sekiz mızrakçım, maalesef karavana. Devam ediyoruz değerli dostlar. Evet, sıradaki yarışmacı arkadaşımız o bir yorum, o bir ses, o bir gül, güllerin güzeli, o bir patron. Evet, haydi bakalım patron. Bu gazdan sonra vurursun herhalde. bir ile elli altı arasında sayın patron lütfen bir gemi alayım senden. iki numara diyerek yasaklı ablanın üçüncü gemisini vurdum. Bravo, tebrik ediyorum. Evet, bir gemi daha alıyoruz senden sayın patron. Bir gemi daha alalım sayın patron. elli iki numara diyerek de Mavi Ateş'in, Mavi Ateş'in üçüncü gemisini vuruyorsun. Tebrik ediyoruz seni. ikide iki, bravo. Güzel atışlar. Kabus kardeşim, e, kimin kaç gemisi kalmış tekrarlasana diyor. Kimin kaç tane gemisi kalmış? Tamam, tekrarlayalım ablam, seni mi kıracağım? Yasaklı ablamızın, pardon yasaklı demişim, yakışıklı kardeşimizin üç gemisi kalmış. Asalet ablamızın dört gemisi kalmış. Sayın patronun dört gemisi kalmış. Ercan'ın bir gemisi var. Ela'nın iki gemisi var. Sevgili Mızrak'ın üç gemisi var. Yasaklı ablamızın bir gemisi var. Seçi kardeşimizin dört gemisi var. E, Troll'un üç gemisi var. Mavi Ateş'in bir gemisi var. Ve Küçük Golge'nin bir gemisi var. Devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Şimdi kimde kaldık? Patrondan sonra Cankuş, Ercan, hadi bakalım Ercan, maç T R T bir'de izle. Ercan devam ediyor. Ercan vuruyor ve gol. Evet, Ercan elli beş dedi. elli beş Samsun diyerek bakalım Ercan'cığım kimi yok edeceksin? elli beş Samsun, şöyle bir bakalım. elli beş diyerek daha önce söylenmiş ve karavana olan bir gemiyi vurdun Ercan. Ercan kurban oldum, ne uğruyorsun kendine kal kardeşim, ne içiyorsun, ne kullanıyorsun? Daha önce söylenmiş, yapma böyle şeyler Ercan, vallahi seni övdüm la. Evet, devam ediyoruz değerli dostlar. Seci Bey ile devam ediyoruz. Yarışmacı Seci Bey on sekiz dedi. on sekiz numaralı gemiye bir bakalım. Kimin gemisi arkadaşlar? on sekiz numaralı gemi daha önce söylenmiş. Ercan'ın üstüne oynuyorsunuz sanki. Ercan'dan ne istiyorsunuz? Seci kurban olayım, adamın bir tane gemisi var. Etme eyleme, adam daha oyunun başında la. Ha ne oluyorsun ki la? Adam etme la. Evet, devam ediyoruz değerli dostlar. Vallahi billahi Seci sen de ölüyü diriyi gözü şeye diktin la. Yapma kurban olayım. Evet, devam ediyoruz Ela'cığım, sendeyiz, hadi bakalım. on altı Bursa. Bakalım Bursa kimin gemisi arkadaşlar? on altı numaralı gemimiz. Anam böyle bir şey yok, kurban olayım. Ela aferin kız sana, sen bu işi çözdün ha. on altı diyerek Gölge Bey'in dördüncü gemisini vurdun. Tebrik ediyorum seni. Gölge için artık arkadaşlar amiral son buldu. Geçmiş olsun Gölgeciğim. Ela Hanım'ı da tebrik ediyoruz. İlk elenen yarışmacımız Gölge oldu. Evet Ela, tebrik ediyorum seni. Ee, bravo Gölgeciğim. Evet, gerçekten çok çabuk eğlendin. Neden böylesin bilmiyorum. Senin bir acilen kurşun döktürmen lazım. Seni de son günlerde hiç şey görmüyorum. Hani iyi de görmüyorum, bilmiyorum. Ha, tamam. <clears throat> Neyse ee, Ela, böylelikle seni ilk önce tebrik ediyorum. Bir arkadaşımızı eledin. Şimdi bize bir gemi daha söylüyorsun. Haydi bakalım, bir ile elli altı olmak şartıyla bize bir gemi daha söylüyorsun. dokuz numara. Bakalım dokuz numaralı gemimiz Asalet ablamızın ilk gemisini vurdun. ikideki yaptın Ela. Tebrik ediyorum seni. Bravo. Evet. İlk gemimizi vurdu. Ela bu oyunu çözdü ve bu oyunun galibi gelecek. Ha, göreceğiniz. Acemi şansı var. Evet Mavi Ateş sendeyiz kardeşim. Haydi.